Selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte nullsbbrawls oynuyoruz Berat'la birlikte. Şöyle kameramızı da şu köşeye alalım şöyle.
Lazım olmuyor değil mi? Doğru. Dur birazcık büyük kanka.
Aynen. Yok ya, iyi iyi bu. İyi iyi boşver.
Evet şöyle
Selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Berat'la, tabii sarı olanla birlikte nullsbbrawls oynuyoruz. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Cancıklar.
cancıklar mı?
Canlar onlar benim. Canlarım değil mi? Aslanlarım. Aslan parçaklarım benim. Hadi.
Hayır.
Arkadaşlar tabii sınavlar da başladı. O yüzden kaynaklı videolar geriliyor. Çalışıyoruz yani. Öğrenciyiz. Ne yapalım? Öğrenciyiz. Allah bize kolaylık nasip etsin. Hadi kanka.
Kanka şey yok mu daha? Neydi lan daha demin girdiğimiz?
Kapı kapı. Kapı açık kaldı arkadaşlar. Soğuk geliyor. Arkadaşlar tabii bu okulların 8 Kasım Aralık tatilinde ne yapacağız, ne edeceğiz yorumlarda paylaşmayı unutmayınız.
Soygun yok mu? Soygun nerede?
Buradan. Ne?
Soygun nerede? Soygun yok mu burada?
Soygun.
Bir şey yok.
Soygun yok kanka.
Aa.
Bazen böyle bölümler değişiyor aşamalı da. Aşamalı oynayak ya. Ne oynayak?
Sıcak bölge de iyiydi. Böyle duruyordum falan.
Aynen sıcak bölgede iyi ya. Tamam sıcak.
Sıcak bölge mi diyelim?
Ha sıcak bölgede iyi.
İyi hadi. <laughs>
Tamam. Tabi sarı olan kanalda abone olmayı unutmayınız. O da destekçimiz. Vay.
Ha ha ha.
O ne yapıyor Katvan ya? Duruyor. Sağ tarafa gir.
Gülmekten altıma sıçtım.
Ben buraya girdim.
Aa! Lan ben nereye gidiyorum?
Berat. Berat sıcak bölge oynuyoruz Berat.
<gasps> Oğlum ben savaş topuyla soygunu karıştırdım, bir şeyler oldu. Nerede bunların bölgesi? Aa, kaç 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 kaç. Ağzına sıçtım. Aa, öldürdüm. Yürü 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 yürü. Lan oğlum öldüm lan. Kanka bak bizimkileri de doluyor yalnız.
Kanka şurayı siz sol tarafı ele geçirmeye bakın.
Kanka çok hızlı ölüyoruz ya. Çok hızlı ölüyoruz ya.
Aa, onlar geçirdi. Buraya izin vermeyeceğiz.
Ya.
Oğlum dozer gibi gelmeyin la.
Kanka yardıma geliyorum.
Ay ay hayret. Çok iyi.
Tamam. Kanka şurayı da geçirmemiz lazım. Hadi hadi.
Buraya gel, buraya gel.
Hadi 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 hadi.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Hadi kanka orada dur.
Geldim ben kanka, geldim. Duruyorum.
Hadi, tamam orada dur kanka, orada dur. Geliyorum.
Kanka bak bunlar da dolduruyor yalnız ya.
Geliyorum, tamam tamam. Biz öndeyiz, sıkıntı yok.
Abi git oğlum, git ya git. Berat hadi Berat al onu.
Lan hadi ateş et.
Helal.
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Tamam orada durun, orada durun. Tamam biz öndeyiz. İyi iyi. Yes bitti. Kazandık tek tur arkadaşlar.
Aa, bunların da 92'de kalmış la.
Evet. Biz dedik ya öndeyiz, onları rahat bırak. Arkadaşlar sence Roblox ne zaman açılır? Tabii onları da yoruma yazmayı unutmayınız.
Geç geç.
Şimdi o sıcak bölgeye devam mı yine?
Bilmem. Ama kanka soygun olsa çok güzel olur.
Ay.
Soygun olsa.
Ne soygun eğlenceli ya. Aynı onu aşamalı da oynayabilir.
Kanka aşamalı girelim, belki soygun gelir.
Tamam hadi. Ay ben niye seçiyorum? Tamam hadi.
Hazır ol. Noyati hangi Allah belanı versin.
I
Emre mi seçeyim? Ne geldi lan?
Neyse. Aynı Amber seç.
Elmas kapmaca mı geldi?
Elmas kapmaca.
Elmas kapmaca geldiyse Emre seçelim. Noyati kanki ya. Bu neyse yapmayayım. Yapmayayım, annen izliyor videoları. Bu kim Orhan?
Al onu.
Oh arkadaşlar. İfşası.
<laughs> Git.
Arkadaşlar Orhan cinsiyeti. <laughs>
Arkadaşlar sence YouTube kanalımın simgesini değiştireyim mi?
Sıçtım.
Onlara yorumlara yazmayı unutmayınız.
Ya kanka bir elmas almıştım, öldürdüler ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Abi bir elmas ya.
Moral bozmak yok.
Bir elmas ya.
Abi şu abi
Abi tam yine bir elmas almıştım, yine öldürdüler. Lan sıçtığımın şeyleri. Alsanıza oğlum, alsanıza la, alsanıza. Şu Kenji'yi öldür. Kenji'yi öldür. Kenji'yi öldür.
öldürdüm.
Al o elmasını al.
Lan ölmemişi.
Kenji de elması.
Ölmemiş bu. Hayır. Berat Allah önünde patladım.
<laughs>
Önünde patladım. Kanka alsana o yukarıdaki elması.
Kanka.
Aa donmuş.
İlerlemiyor. İlerlemiyor. İlerle.
Çok iyi. Kanka geldi. Sana adam geldi. Can yok adamı benim adamın arkadaşına bozma. Öldük. Tamam biz kaybettik.
Kanka ne oluyor?
Aga bir sen bir çık gir.
Ee?
Kanka.
Ya oğlum niye internet çekmiyor?
Hayır ya. Hayır hayır hayır.
Nerede bu adam?
Lan kırmızı takım geri sayım diyor. Maç bitti diyor. Ya internetim çekmedi.
Ha. Abi. Şey internetini çekseydi kazanırdık ya. Şey yap kanka.
Ay edeceğim şimdi. Süper Online.
Bizim internet.
Bu kim oğlum?
Bu biziz, bu komşu.
<laughs> Bu komşuya mı bağlanıyor ara sıra?
Evet.
Bak, sileyim ben bunu.
Sil, yok et, imha et.
Unut. Unut.
Dur. <laughs> Be quiet.
Gözünü kirleteyim mi?
Ha, kirletme.
<laughs> Şurada yukarıda.
Arkadaşlar canlı yayın açayım mı?
O.
Onu da söyleyin. Ben bunu seçtim.
<laughs> Kanka canlı yayın açsana.
Canlı yayın da açarım. Hazır ver.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Hazır ver şey sana. Ödül avı. Ya ben ödül avında çok iyi değilim ya.
Ödül avı ne? Ben bilmiyorum.
En
Ha dermişim.
çok kişi öldüren takım kazanıyor.
Hangisi iyi oluyor? Frank seçeyim, onun canı fazla.
Tamam. Ne seçeyim ki?
Oh.
Lan dur.
Kiti seç kiti.
Dededen dededen.
Ah, çorabım şekil önüm.
Çorabım şekil, önümden çekil.
Çorabım pembe yıldızlı Fatih.
Yıldızlar geliyor. Bir yıldız geliyor. Bir yıldız geliyor.
Oğlum ben yine gidiyorum bak.
Bir yıldız geliyor.
Sarışın Flazeden yıldız geliyor.
Yıldız geliyor. Yıldız geliyor.
Yıldız geliyor.
Yıldız geliyor.
Ateşinde çocuk güzeli.
İkimizi de öldürdü. Bir yıldız geliyor.
Boncuk geliyor. Sıçayım böyle oyunun içine. Öl lan! Öl lan! Öl lan! Öl lan! Öl lan! Frank böyle koyar.
<laughs> Oy!
Uy.
Benim yalnız ulti aynen.
<laughs> Nasıl öldürdüm lan pa?
Çok iyi.
Öl lan.
Allah. Biraz seni mi büyüledi?
Öl. Yine öldürdüm ben. Oğlum ben öldürüyorum.
Çok iyi, çok iyi.
Kanka bak bu.
Abi Nani'yi hiç sevmiyorum ya.
Lan bu yıldızları nereden topluyor bunlar?
Aga işte öldürüyoruz öyle. Sakın ölme.
Kanka ben 4 kişi öldürmüşüm, haberim yok.
Oğlum bana ne engel geldi? Kanka kanka kanka.
Öl. Öl lan o.
Kanka. Aa!
Aa!
Öldürdüm öldürdüm.
Lan ben...
Abi ölsene.
Kanka bu şey nasıl oluyor?
Ne? Kanka o karakter hangisi?
Frank adamın. Ne? Hangi karakter lan?
Şu Ray gibi gidiyor ya.
Ha o şey çuf çuf.
Çuf çuf değil bu.
<laughs>
Bu çuf çuf değil. Bak bu çuf çuf değil.
Abi!
Bu çuf çuf değil.
Neymiş? Şu mu? Bu şu mu?
Bu hangi karakter? Ay yok şu. Hangi karakter o ya? Dur kostümlerden bakacağım.
Ben burada duruyorum, sen bak.
Yok geç dur. Ha tamam. Şuradan. Şu.
Şunun kostümü. Şunun kostümü.
Bu onun kostümü de. Orayım hangiymiş lan bu?
Şu ne oğlum?
Bu Nani de. Bu.
Şunu bir dene. Ama bu değil, bunu olmaz. Bence şu kanka şu.
Dur bir çuf çuf diyeyim. <laughs> Neydi lan karakter?
Ne bileyim.
Cücük.
Çak.
Var mı bunun öyle kostümü? Yok.
Bu kanka bu.
Bu çok iyi karakter.
Aa hayır lan şu şu. Şu mu lan? Bir tane şey vardı. Palyaço gibi. Ha şu mu? Chester mi?
Yok o değil. O öyle hareket etmiyor. Bak kostümleri de yok. Kostümü değil. Ona benziyor.
Oo.
Dur.
Hangisi la bu?
Arkadaşlar hangi karakter olduğunda yorumlara yazın.
Aa o aslında çok karizmatik.
Şu olabilir mi Gray?
Grey ne alaka Grey?
Ne bileyim oğlum alak yok.
Grey çok kötü karakter ya.
Bir dakika pardon. Şu mu?
Janet mı? Janet olabilir bak. Yok.
O da değil. Abi öyle karakter eden hangisi ki?
Aa, erkek. Hank.
Ay Fang olabilir bak.
Aa.
Fang'miş.
Bas bakayım. Al.
Fang'miş.
Al bakayım bal kabağını. <laughs>
Çok iyi bak. Ama çok karizmatik duruyor cidden.
Hello. Bak.
Oğlum çok iyi hareket ediyor lan Fang. Şimdi seçelim şunu.
Kank mi?
Ay Fang işte.
Acımasız.
Bir dakika arkadaşlar şöyle yapayım.
Ananı. <laughs>
Tamam. Neyse hadi başla.
Dene dene dene.
Hadi deneyeyim.
Çuf çuflu olan mı?
La gelsin hadi ya. Şuradan eğitim alanı.
O değilse nani. Bu değilse nani.
Ne? Beğenek.
Ya benim Frank'in kafası koptu.
Aa bak bu böyle.
Bu ne oğlum böyle? Kısacık.
Ultisine bakacağız işte dur şimdi. Dur şöyle olur bu. Nasıl oluyor oğlum bunun ultisi? Dur hiper şarjı deneyek. Lan oğlum hiper şarjı denesene.
Ha, bu mu?
Oo buymuş, çok iyiymiş ultisi.
Bunu mu alacağım?
Evet.
Yok bu kullanılmaz.
Ama bak ultisi sekiyor kanka.
Su getireyim mi?
Ultisi diğer şeye sekiyor. Çok iyi. Ama bize böyle bununla alt etti.
İstiyorsan onu kullan. Ben de su getireyim şimdi.
Ben bunu kullanacağım. Ben bunu kullanacağım. Arkadaşlar çok iyi bir karakter bu. Hakkında ne düşünüyorsun? Aslında çok iyi karakter demeyeyim de ultisi çok iyi.
Hiper şarj alalım şuna. Hiper şarja kaç götürüyor?
Ama senin yani bağışıklığın hareket etsin. Vücudun fonksiyonları hareket etsin. Bağışıklığını da kaybedersen anlamı.
Vallahi
6,5 iyi değil mi sana göre?
Ben 6,5. İyi değil mi 6,5?
Değil değil. 6,5 gizli şekeri gösteriyor.
Öyle mi? 6,5 dedi. 6 bugün gittiydim 6 dedi.
Sağ kanka.
Bunda geldik.
Arkadaşlar bir su molası veriyoruz. Siz de verin bir su molası.
Onun ilk önce o 6
Benimki rakı bardağında.
He.
Bu ne oğlum?
Oğlum sınırsız ulti var.
Ne? O ses ne oğlum? Ne?
Bak şurada sınırsız ulti var. Dur şöyle hiper şarjları da olacak.
Ya hangisini? Bu mu sınırsız ulti?
Hayır, sınırsız ulti değil.
Çok hızlı doluyor.
Yok oğlum, hiç hızlı değil. Burada 4 tane karakteri öldürünce. Kaç tane? 1500'e 4'ü çarparsak 20. Oha, 60 bin. 60 bin. 60 bin. 60 bin tane hasar verdim mi ulti doluyor.
Mesela bir tane karakter öldür şunu.
Bir tane karakter mi?
Bir tane karakter öldür.
Ultiyi boşa atayım da şöyle.
Gelin bir tane karakter öldürdüm.
1, 2.
Aa bak dolmuyor.
Evet bak 4'te doluyor.
3 4 aynen.
3, 4.
Sonra buradan sonsuz kullanabilirsin. Şey böyle olursa.
Aynen. Karakter de çok iyi. Bir de böyle sekiyor ya. Çok iyi. Beğendim açıkçası.
Arkadaşlar bu arada bu pro oynamanızı istiyorsan onu da oynayabiliriz.
Öyle. Bir dakika arkadaşlar, yayını bir kere bir kesiyorum.
Öyle bir saniye.
Arkadaşlar bir yayını kesmeyi kestim.
Yusuf diye bağırıyor bir de ya.
Bir işimiz vardı.
Var ya bunlar, var ya bunlar.
<laughs> Yok lan.
Aynen.
Tamam hadi. Hazırım.
Gerçi ben sizi yakıştırıyorum.
Kanka şey alsana. Şey Amber'ın hiper şarjı var mı?
Yok takarım.
Amber'ın hiper şarjı yok. Yok yok.
Ha, yok mu?
Aha.
Kupalı kaçır. Aa, boya savaşı var.
Aa, boya savaşı mı? Boya savaşına gerek ya. Boya savaşı güzel.
Boya savaşı tabii ki, tabii ki Frank.
Boya savaşı.
Tabii ki Frank. Kanka.
Ben bir kere bu karakteri oynayacağım.
Sen oyalan. Ben bir lavaboya gideyim. Frank seçeyim, ben bir lavaboya gideyim. Ağzına <laughs> tablet kapandı.
Şarjım bitti.
Daha yeni 59'du şarjı.
Şarjı mı bitti cidden?
Şarjı bitti.
Şaka yapıyorum.
Ciddi şarjı bitti oğlum, kapanıyor diyorum.
Aa,
Ne yapacağız, video yarıda kaldı.
<laughs> Yarıda kaldı. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Sevgilerle saygılar kalın.
Anneme söyleyeyim gelirken şarj aletimi getirsin.
<laughs> Cidden kapandı mı?
Hadi görüşürüz. Kapandı oğlum tabii. Kapandı hayırlı.
Dur bir kere sen sıçmaya git, ben şu Berat'ın tabletini halledeyim.
Fatma teyze annem pazarda mı?
Hı hı. Ne oldu ki?
Şey evdeyse şarj aletimi getirsin.
Değiştireceğim mi? Pazarda birazdan
Sizin
İnce uç mu kalın uç mu?
Bilmiyorum, kalmış olması lazım.
Kalın uç var bizde.
Getirin.
Dur şunu bir yapayım. Yapıyoruz Berat'ın. Tabi reklam olmasın diye markasını kapatıyoruz.
Oğlum hala mı videodasın?
Evet. Hala video. Tabi bir işimiz çıktı. Bir kesiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Sevgilerle, saygılarla, mutlulukla, sevdalarla kalın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Kanalımıza şey yapmayı unutmayın. Bay bay.